Sayın seyirciler, bitkisel tedavi uzmanları sayesinde her gün mutfağımıza giren meyve sebzenin yeni faydalarını öğreniyoruz. İşte limon ve çörek otunun bilmediğimiz faydaları.
Çaya çorbaya doldur torbaya.
C vitamini deposu olarak bilinen limon her derde deva ama kabuğuyla tüketmek şartıyla.
Bahçede diyoruz dayı. E maşallah suya bak suya, elbiseni yıkayacaksın.
Kanserden, kalp hastalıklarından koruyor limon. Kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü yükseltiyor. Yüksek tansiyona ise birebir.
Damar e, sisteminde koruyucu etkiye sahip. Hem damarda bir takım damar duvarında birikintilerin oluşmasını engelliyor, hem de o anda tansiyonu dengeleyici etkisi var.
Biz zaten limon tüketiyoruz demeyin. Bu saydığımız faydaları için farklı bir yol izlemek gerekiyor. Kabuklarıyla birlikte dilimlenmiş limonun üzerine kaynar su eklenecek. Üzerine de limon suyu konulacak. Günde üç ya da dört bardak içilen bu limon çayı yüksek tansiyonu dengeliyor.
Haydi bakalım elbiseni yıkayacaksın diyoruz dayı. Ne limon satıyoruz bak bak bak. E maşallah be ne suyu var dayı.
Fitoterapi uzmanı Elif Güveloğlu çörek otunun da faydalarını saymakla bitiremiyor. Bu yararlı besini öğütülmüş olarak tüketmek gerekiyor. Romatizmal ağrılara, bronşit, astım ve buna bağlı öksürüğe birebir çörek otu. Öğütülmüş çörek otunu balla karıştırarak her gün yemek vücudun bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Çörek otu diyabet hastalarında ise kan şekerini düşürüyor.
Sabahları kahvaltıdan sonra bir tatlı kaşığı çörek otunu dövüp e, yoğurtla karıştırıp alabiliriz şeker hastalığından korunmak için.
Sofralardan eksik edilmeyecek bir başka yiyecekse çekirdekli üzüm.
Hey mübarek üzüme bak be. İlaç ilaç ilaç.
Vücudumuzu hem yaşlanmaya karşı korur hem de e, kansere karşı.
Hücre yenileyici özelliği olan çekirdekli üzümün kışın kuru olarak her gün tüketilmesi öneriliyor. Şule Öztürk, Fox Haber, İstanbul.